And I think that Mr.
Sayın Gülen ve Hizmet Hareketi, çoğulculuğu kaçınılmaz olarak görüyor ve bir kutuya koyup kenara atmaktansa gelin bununla yaşamayı öğrenelim diyor.
Gulen and Hizmet movement recognizes the pluralism as inevitable in the world and says, let us learn to live with that rather than to imagine that we can stuff it all back in the box. My name is William Martin.
Adım William Martin.
I'm an emeritus professor of sociology at Rice University and currently the senior fellow for religion and public policy at the James A.
Rice Üniversitesi'nden emekli sosyoloji profesörüyüm. Hali hazırda yine Rice Üniversitesi'ndeki James Baker 3.
Baker III Institute for Public Policy, also at Rice.
Kamu Politikaları Enstitüsü'nde Din ve Kamu Politikaları alanında kıdemli akademisyen olarak çalışıyorum.
I've been associated with members of the Hizmet movement for now 12 years, since about 2002. And as I've gotten to know individuals, particularly here in Houston, we have developed, I think, some real friendships, and I've gone to their homes during Ramadan.
Hizmet mensubu bazı insanlarla yaklaşık 12 yıldır irtibat halindeyim. Bu insanlarla birbirimizi tanıdıkça aramızda sanırım gerçek dostluk diyebileceğim bir ilişki doğdu.
We've shared a number of meals at lunchtime at other situations. And so I feel like I have some real friends whom I look forward to seeing and enjoy their interaction.
Ramazan'da evlerine konuk oldum. Başka ortamlarda da beraber yemek yedik.
Talking with people who will talk about the number of scholarships they have paid for, bursaries that they have paid for students, and to see people of very modest means and find out that they are supporting 25 or 50 or 100 students to go to the schools there.
Görüşmekten, beraber vakit geçirmekten mutluluk duyduğum gerçek arkadaşlarım oldular. Hepsinden öte bu insanlarla öğrenciler için verdikleri burslar hakkında konuşmak, 25, 50 ya da belki 100 öğrenciye burs verirken aynı zamanda ne kadar mütevazı bir hayatlarının olduğunu görmek.
I'm just overwhelmed by the generosity of them and also the kindness that I feel in response. So the idea that these are Muslims who are trying to do evil to you is incomprehensible <laughs> to me.
Tüm bu cömertlikten ve gördüğüm incelikten çok etkilendim.
And so I would say in that my experience has been one of great warmth and appreciation.
Dolayısıyla bu insanların zararlı şeyler yapabileceği düşüncesi bana göre tamamen anlamsız.
And I valued, I think I have grown intellectually from that, and also grown personally, and my heart is larger and fuller because of experience.
Diyebilirim ki tecrübelerim bende büyük ölçüde yakınlık ve takdir hissi oluşturdu. Bu tecrübeler sonucu hem entelektüel hem de kişisel anlamda ilerlediğimi ve aynı zamanda da daha geniş, daha dolu bir kalbe sahip olduğumu hissediyorum.
It seems to me that the Hizmet movement represents a very healthy alternative to many forms of, or many expressions of Islam that we see around the world in which people are acting on the basis of what they believe to be authentic Islam.
Bana göre Hizmet hareketi dünya genelinde gördüğümüz insanların gerçek İslam olduğuna inanıp fiillerine dayanak gösterdikleri çeşitli anlayışlara sağlıklı bir alternatif sunuyor.
And a lot of that has very negative and destructive outcomes. And it seems to me that the Hizmet movement, as I have seen it, is much more modern, it's much more involved, particularly with education, which as an educator strikes me as very positive, and also with trying to interact with non-Muslims in Houston and elsewhere in a straightforward and healthy way.
Çünkü söz konusu anlayışlar oldukça negatif ve yıkıcı sonuçlar doğuruyor. Bana göre hizmet çok daha modern, özellikle eğitimle çok daha ilgili ki bu bir eğitimci olarak beni çok etkiliyor.
I have read some of Mr.
Gerek burada Houston'da, gerekse başka yerlerde gayrimüslimlerle iletişimde açık ve sağlıklı bir şekilde çok daha aktif.
Gülen's writings, but not a great many of them, as a matter of fact. Much of my impressions and knowledge of Mr. Gülen has come through members of Hizmet, his people who are attracted by his teachings and inspired by them.
Sayın Gülen'in çok olmasa da bazı eserlerini okudum.
And so for that reason, I have a very positive <laughs> view of Mr.
Açıkçası Sayın Gülen'e dair izlenimlerimin çoğu kendisinin öğretilerinden etkilenen ve ilham alan hizmet mensuplarıyla olan ilişkilerime dayanıyor.
Gülen. What I have seen, his emphasis on education, his emphasis and at least approval of engaging in the business world in a straightforward and significant way, and also in the importance of dialogue and in the condemnation of violence.
Şimdiye kadar son derece olumlu bir izlenim oluşturdu bende. Eğitim ve iş dünyasında meşguliyete açık ve net vurgusunu, diyaloğa verdiği önemi ve şiddeti kınadığını gördüm.
I'm also much impressed by my understanding that he believes that while religious people have a right to participate in government as equal participants, that he believes in essentially the separation of religion and government.
Ayrıca dindar insanların eşit haklara sahip vatandaş olarak yönetime katılma hakkına sahip olduğuna inanması da beni çok etkiledi. Ve din ve devlet yönetiminin ayrı olması gerektiğine inanması da.
We say in the United States, the separation of church and state. That my own feeling about this is that I've written about it and called it secular state, religious people, that religion is best able to flourish when the state itself is not governed by religion, where all people have an opportunity to practice their religion freely.
Amerika Birleşik Devletleri'nde kilise ve devletin ayrı olması gibi. Bu konuda ben devletin dinle yönetilmediği, insanların özgürce dinlerini yaşayabildiği bir ortamda dinin daha iyi gelişebileceğine inanıyorum.
The United States has done that, I think, in an exceptional way, not perfectly, but exceptional.
Bence Amerika Birleşik Devletleri bunu çok güzel bir şekilde başardı.
And I say we can't say other countries should do this, but I think we can commend them to it and feel good about that accomplishment.
Başka ülkelerde bu şekilde yapsın diyemeyiz ama takdir edip bu başarıdan dolayı mutlu olabiliriz.
I think that the Hizmet movement represents Islam, represents a very positive view of Islam, because it does not, Islam historically produced some of the great science and saved some of the great science in the world.
Hizmet hareketinin son derece pozitif bir İslam görüntüsü ortaya koyduğuna inanıyorum. Tarihe baktığımızda İslam bilime çok büyük katkılarda bulundu.
And instead of saying, well, we know all we need to know about science and let's stop studying it, the Hizmet movement has emphasized scientific education.
Bilim konusunda her şeyi biliyoruz.
That's very positive.
Artık üzerinde çalışmaya gerek yok demek yerine hizmet hep bilimsel eğitimi vurguluyor.
I think it has also shown historically, the Jews and Christians were treated well.
Bu çok olumlu bir şey.
They were subordinate, but they were treated generally well in many Islamic countries.
Ayrıca azınlık olsalar bile tarih boyunca Yahudiler ve Hristiyanlar İslam ülkelerinde genel olarak iyi muamele gördüler.
And now there is a greater emphasis on equality and dialogue with non-Muslims, which I think is quite positive.
Ve günümüzde de eşitlik ve gayrimüslimlerle diyalog konusuna daha çok vurgu yapılıyor.
So it's basically entering into the modern world. The modern world is pluralistic.
Bunu çok olumlu buluyorum.
There's no getting around that.
Günümüz dünyasına gelince, modern dünya çoğulcu bir yapıya sahip.
And the efforts to try to have everybody shaped into one way is bound to fail.
Buna şüphe yok.
It can exist in an authoritarian way for a time, but it <laughs> does not hold up.
İnsanları tek bir kalıba sokma çabaları da artık başarısızlığa mahkum.
And I think that Mr.
Otoriter yöntemlerle bu belki bir süre elde edilebilir ama uzun süre dayanamayacaktır.
Gulen, Hizmet movement, recognizes the pluralism as inevitable in the world and said, let us learn to live with that rather than to imagine that we can stuff it all back in the box.
Sayın Gülen ve Hizmet Hareketi çoğulculuğu kaçınılmaz olarak görüyor ve bir kutuya koyup kenara atmaktansa gelin bununla yaşamayı öğrenelim diyor.
I think that what I have seen, and particularly in Houston and Texas, has been very positive in this respect, in That I am personally aware of a good many people from other religious traditions who come to events at the now the Turquoise Center, but in earlier versions when it was not such a fine facility, and have met with Muslims and have said, we can share this, and then on travels to see there is an openness to appreciation of other people's faiths without saying, well, I must believe that, or I must convert you to that, that has created an atmosphere in which people can share their views honestly, openly, without feeling like they're either being oppressed or they're wanting to oppress others for feeling different.
Bu bağlamda özellikle Houston'da gördüklerim son derece olumlu. Farklı dinlere mensup birçok insanın Turkuaz Center'da ya da bundan önceki merkeze geldiğini, Müslümanlarla tanıştığını ve bu düşünceyi paylaştığını gördüm. Ve şuna inanmalısın, seni buna inandırmalıyım demeden başka dinleri anlamaya açık hale geldiklerini gördüm. Tüm bunlar insanların kendilerini baskı altında hissetmeden ya da başkalarına baskı yapmadan düşüncelerini açık ve dürüst bir şekilde paylaşabileceği bir atmosfer oluşturuyor.
Well, I'll tell you how I first became aware of the schools in a dramatic way. I was visiting in Urfa, and we were up high on a up floor of a hotel.
Bu okullarla ilk kez nasıl tanıştım? Hemen anlatayım.
And I looked out over the city, which is mostly low setting, and there were, I believe, three rather tall buildings.
Urfa'da genelde alçak binalardan oluşan şehre bakan bir otelin üst katlarından birindeydik.
And I asked the person who was guiding us there, Mr. Mohammed Çetin, what are those buildings?
Pencereden dışarı bakınca üç yüksek bina dikkatimi çekti ve rehberimiz Muhammed Çetin'e ne olduklarını sordum.
He said, those are our schools. And that day we visited those schools, and I was really impressed by the modernity of them, just that this was, and then began to ask questions and to see that the students there were excelling.
Bunlar bizim okullarımız dedi. Aynı gün bu okulları ziyaret ettik. Ne kadar modern olduklarını ve öğrencilerinin son derece başarılı olduklarını görünce çok etkilendim.
Some were going to American universities, to European universities, to the University of Turkey, and seeing how important how successful this was.
Öğrencileri Amerika, Avrupa ya da Türkiye'deki üniversitelere yerleşiyordu.
Of course, charity is a basic principle of Islam.
Bu bence çok önemli.
And so in expanding that beyond just in your neighborhood to other countries, I think that is an example where Hizmet is exemplifying one of the basic principles of Islam.
Yardımseverlik tabii ki İslam'ın temel prensiplerinden. Yardımseverliği ülke sınırları dışına götürerek hizmet, İslam'ın bu temel prensibini çok güzel bir şekilde uyguluyor.
And that's all quite positive. And I'm happy for it, and I have seen some of the fountain of that in Istanbul.
Bu çok olumlu bir şey ve beni çok mutlu ediyor.
But it's also important to recognize that charity is important, but it should be a short-term thing.
Kaynağını İstanbul'da gördüm. Evet, yardım önemli ama kısa vadeli olmamalı.
And so it's more important to work for changes that can make charity less necessary.
Yardıma ihtiyacı azaltacak uzun vadeli değişiklikler yapmak aslında çok daha önemli.
So you educate people so that they will not need charity.
İnsanları okutup, eğitip yardıma muhtaç olmamalarını sağlayabilirsiniz.
Here we say it's a good thing to work in soup kitchens, but it's better to work for situations and so people don't need the soup kitchens.
Aşevlerinde çalışmak iyi bir şeydir. Ama aşevlerine ihtiyacı ortadan kaldıracak çalışmalar yapmak daha iyidir.
I think opening schools is one of the most positive things that the Hizmet movement does of those that I am aware of. That does not rule out the need for charity.
Dolayısıyla okul açmak bence hizmetin yaptığı en önemli işlerden biri.
People fall into situations, particularly in situations of disasters and immediate needs where charity will save lives.
Bu tabii ki yardıma ihtiyacı tamamen ortadan kaldırmaz.
And I'm by no means opposed to charity, and I contribute to <laughs> charities that I think are the ones that are most worthy.
İnsanlar yardımın hayat kurtardığı doğal afetler gibi zor durumlara düşebilir. Yardıma hiçbir şekilde karşı değilim ve faydalı olduğuna inandığım yardım kuruluşlarına katkıda da bulunuyorum.
But I'll just make the point that the long-term effects of of the Hizmet movement are much more likely to come through education and through spreading through business activities and banking and things of that sort to spread, to facilitate the rise of economic independence in a number of places is more beneficial than charity, without thinking that charity is not a good thing.
Demek istediğim, hizmetin uzun vadeli etkileri büyük ölçüde eğitim ve ekonomik bağımsızlığı sağlayacak iş, yatırım ve benzeri faaliyetler sonucu oluşuyor. Tabii yardım faaliyetlerinin olmaması da düşünülemez. Birçok insan kendisinden farklı olan şeylerden korkar.
Many people are frightened by things different from themselves.
Dini ve aynı zamanda politik tutuculuğun esaslarından biri kabuğunun dışına çıkmamaktır.
And one of the secrets of religious fundamentalism and also political fundamentalism is to stay within your shell.
İnsanlarla etkileşime girmeyin. Çünkü bunu yapan ve düşünceleri değişen insanlar biliyoruz.
Just don't interact with anybody else, because some people we know have interacted with other people and they've changed their mind.
Birçok konuda değişti bu insanlar. At gözlüklerini kapalı tuttuğun sürece korkacak bir şey yok.
They have changed in different kinds of ways. And so say that as long as you keep your blinders on, you'll be just fine.
Başkalarına açıldığında senin onları değil de onların seni değiştirme ihtimali her zaman var derler.
When you open yourself up to someone else, there's always the possibility that you will not convert them and that you may be changed somewhat in the process.
Bu insanlara çok ürkütücü gelebilir.
And that can be very frightening to people.
Sadece başka dine mensup insanlarla değil, doğru bulmadıkları Müslüman ya da Hristiyan gruplarla da görüşmeyen tutucu Müslüman ve Hristiyan grupların olduğunu biliyoruz.
We know that in Christian fundamentalist communities and also in Islam, there's not just talking with people who are not Muslims, but talking with people who are the wrong kind of Muslims and the wrong kind of Christians.
Köktenci tutucu Hristiyanlık üzerinde bir süre çalışmıştım.
And I've studied Christian fundamentalism a good bit, and there were Christian groups who would not associate not just with this group, but with anybody that associated with this group.
Sadece belirli bir grupla değil, o grubun bağlantılı olduğu başka gruplarla da görüşmeyen Hristiyan gruplar var. Bunlar etrafındaki çemberin sınırları içinde kalıp dışarıdan insanlara kapıları kapatarak saf ve temiz kalmaya çalışırlar.
So they would just try to remain pure, just to draw a circle around and shut other people out. That can be one aspect of it. I think from what I know in Turkey, about Turkey, and not being an expert and or claiming to be an expert there, you can also have a dimension that for members of Hizmet to be interacting with people who are not Muslims may seem to people who are in power and have been in power for a long time as a way to gain greater acceptance in the world and to gain influence and power in Turkey.
Türkiye konusunda bir uzman olmasam da bildiğim kadarıyla hizmet mensuplarının gayrimüslimlerle ilişki halinde olması, iktidara ya da uzun süre iktidarda kalmışlara dünyada daha büyük bir itibar ve Türkiye'de de nüfuz ve güç kazanma çabası olarak gelebilir. Bu sadece dini ya da laik endişelerden dolayı değil, insanların konumlarına karşı bir tehdit olarak görülebilir.
And that can be not simply for religious reasons or even for secular reasons, but just can be a threat to people's position.
Bu bir yönünü oluşturabilir.
And that